Noel Baba, İngilizce'de bilinen haliyle Santa Claus, diğer adıyla Saint Nicholas, Noel geleneğinin simgesi haline gelmiş beyaz saçı, beyaz sakalı, kırmızı kostümü ve koca göbeği ile, Noel gecesi evlere bacalardan girip, çocuklara hediyeler dağıttığına inanılan bir aziz. Gerçekte Noel Baba kimdir, nerelidir, nasıl ortaya çıkmıştır, nerede yaşamıştır? Aslında Noel Baba olarak bildiğimiz bu kişi, Hristiyan bir ailede doğan Aziz Nicholas adında bir adamdır. Sene, milattan sonra iki yüz seksen. O zamanlar, Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nda yasal değildi. Ancak, Nicholas rahip olmak istiyordu, bunun için çok çalıştı, inançları yüzünden yeri geldi hapis yattı. Bir süre sonra Hristiyanlık, İmparator Konstantin tarafından yasallaştırıldı ve Nicholas da Myra kasabasının piskoposu seçildi. Aziz Nicholas hakkında birçok hikaye var, ancak bunların en ünlüsü, hediyelerin çoraplara konulması için çorapların nasıl asılmaya başlandığıyla ilgili. Zamanında üç kızı olan bir baba vardı. Bu adam oldukça fakir bir adamdı. Hatta o kadar fakirdi ki, çeyiz için yeterli parası olmadığı için kızları evlenemiyordu. Bu durumu bilen Nicholas, bir gece gizlice bacadan içeri bir torba altın attı. Torbada, gidip nereye düştü dersiniz? Şöminenin önüne kuruması için asılmış olan bir çorabın içine. Fakir baba nereden geldiği belli olmayan altın sayesinde en büyük kızını evlendirdi. Başka bir gece, Nicholas yine bir altın torbayı daha yuvarladı bacadan. Bu sefer baba, bu altının nereden geldiğini keşfetmek konusunda ısrarlıydı. Nicholas'ın bacadan içeri altın torba attığını görene kadar, her akşam ateşin yanında gizlice saklandı ve Nicholas'ı torbayı içeri atarken yakaladı. Nicholas babaya bu durumu kimseye anlatmaması için yalvardı. Ancak bir süre sonra haberler yayıldı. Ne zaman bir kişi gizlice bir hediye alsa bu hediyenin Nicholas'tan geldiğini düşündü. Yüce gönüllülüğünden dolayı Nicholas aziz yapıldı. Aziz Nicholas yalnızca çocukların değil, denizcilerin de azizidir. Bir gün Türkiye açıklarında şiddetli bir fırtınaya yakalanan denizcilerin yardımına koştuğu söyleniyor. Denizciler dalgaların altında kalıp can vermek üzereyken Aziz Nikolas'a dua etmeye başlarlar ve birden Aziz Nicholas güvertede belirir. Denizin sakinleşmesi için dua etti ve fırtına birdenbire durdu.
Noel Baba nerede doğmuştur? Noel Baba'nın, yani Aziz Nikolas'ın doğduğu yer, modern Türkiye'nin Antalya şehrinde yer alan ve şimdiki adı Demre olan Myra kasabası yakınındaki Patara köyüdür. Efsaneye göre, Noel Baba nerede yaşar? Noel Baba'nın karısıyla birlikte Kuzey Kutbu'nda yaşadığı ve tüm yılı elflerinin yardımıyla oyuncak yaparak geçirdiği söylenir. İnanışa göre, orada çocuklardan Noel hediyeleri isteyen mektuplar alır. Noel arifesinde kızağına oyuncakları yükler ve sekiz rengeğinin çektiği bir kızak ile dünyanın dört bir yanına gider. Evlerin bacalarından aşağı kayar ve hediyeleri bırakır. Evin çocuklarının kendisine bıraktığı süt ve kurabiyeleri afiyetle yer, kızağına atlayıp yolculuğuna devam eder. Aziz Nicholas nasıl Noel Baba oldu? İnsanlar Nikolas'ın ölümünden sonra da mucizeler yaratmaya devam ettiğine inanıyorlardı. Kilisesinin tabanının altındaki mezar yeri, Nikolas'a dileklerini Tanrı'ya iletmesi için, dua eden insanlar için popüler bir yer haline geldi. Yıllar geçtikçe, Nikolas'ın popülaritesi dünya çapında yayıldı ve çocukların ve denizcilerin koruyucusu olarak tanındı. Bayram günü, ölümünün yıldönümü olan altı Aralık'ta kutlanıyor. on sekizinci yüzyıla gelindiğinde Noel Baba Amerikan kültürüne de giriş yapmayı başarmıştı. Noel Baba ismi, Nikolas'ın Flemenkçe lakabı olan Sinterklaas'tan kısaltılmış ve Santa Claus haline almıştır. Sinterklaas hikayeleri, günden güne daha çok popülerleşti. bin sekiz yüzlü yıllarda yazarlar, şairler ve sanatçıların eski hikayeleri yeniden keşfetmesiyle Aziz Nicholas yeniden popüler oldu. Hollanda ve diğer bazı Avrupa ülkelerinde çocuklar, Noel Baba'nın hediyelerle doldurması için beş Aralık'ta camlarının önüne ayakkabı bırakmaya başladılar. bin sekiz yüz yirmi bir yılında New York'ta Old Santa Claus, with Much Delight adlı anonim bir şiir yayınlandı. Noel Baba, bir rengeyi tarafından çekilen bir kızakta ilk kez tanımlandı. Noel Baba'nın rengeyikleri. Rengeyiklerinin isimleri ünlü şiir, Aziz Nikola'dan bir ziyarette şöyle tanımlanıyor. Dasher, Dancer, Prancer, Vixen, Comet, Cupid, Donner, Blitzen, Rudolph.
Noel Baba'nın tüm geyikleri dişidir. dokuzuncu Ren geyiği, Rudolf. Tüm ren geyiklerinin en ünlüsü elbette ki Rudolf'tur. Rudolf, uçan sekiz meslektaşından yüz yıldan fazla bir süre sonra doğdu. Ancak en popülerleri haline geldi. Robert May bin dokuz yüz otuz dokuz senesinde yazdığı bir hikayede kırmızı, parlak ve büyük burnu yüzünden dalga geçilen bir ren geyiğini konu aldı. Ancak Noel arifesi her yeri sis bastırdığında ve Noel Baba hediyeleri teslim edememe korkusu yaşadığı esnada, bu kırmızı burunlu Rudolf, parlak burnunun ışığında kızağı yönetti ve Noel'i kurtardı. İtalyanlar Noel Baba'nın cesedini çaldı. Noel Baba öldükten sonra mezarının insanların akınına uğradığından ve dilekler dilendiğinden bahsetmiştik. İşte bu olay Selçuklu Türklerinin Anadolu'yu işgal etmesine kadar sürdü. Türklerin eline geçen bu topraklarda kalan Aziz Nikolas'ın mezarı, Hristiyanları korkuya boğdu. Dindar Hristiyanlar bir plan yapmaya karar verdi. İtalya'nın Bari kentinden Antakya'ya giden tahıl yüklü gemiler yola çıktı, sene bin seksen yedide. Ancak bu geminin asıl yola çıkma sebebi, Aziz Nikolas'ın cesedini çalmaktı. Denizciler karaya varır varmaz, apar topar mezarın olduğu kiliseye gittiler. Kilisenin rahip muhafızları, denizcilerin inatla mezarı görmek istemeleri karşısında şüphelenmeye başladılar. Denizciler rahiplere, Aziz Nikolas'ın cesedini almaya geldiklerini söylediklerinde rahipler buna karşı çıktılar. Tartışma çıktığı esnada denizciler rahipleri bağladı. Bu esnada bir manna şişesi, kendi kendine yere düşüp kırıldı. Denizciler bunu, Aziz Nikolas'ın, sizinle gelmek istiyorum, diyor olduğuna yordular ve cesedi çıkartıp Bari'ye götürdüler. Bari'de, Aziz Nikolas için, yeni bir kilise ve mezar inşa edildi. Mucizevi bir şekilde, Bari'deki yeni evine yerleştirildikten sonra, yeni mermer mezardan, Aziz Nikolas mannası olarak bilinen tatlı kokulu kutsal bir sıvı akmaya başladı. İlk raporlarda petrol olarak tanımlanan, ancak daha yakın zamanda su olduğu ortaya çıkan bu mannanın her şeyi iyileştirdiğine inanılıyordu. Yüzlerce yıldır, manna toplanmış, kutsal suyla karıştırılmış ve hacılara satılmak üzere, aziz ikonlarıyla süslenmiş küçük cam şişelerde şişelenmiştir. Türk arkeologlar, İtalyanların yanlış bedeni çaldığını ve Nikolas'ın kalıntılarının Demre'den hiç ayrılmadığını iddia ediyor.
Noel Baba ve Coca-Cola. Coca-Cola ve Noel Baba ilişkisi, bin dokuz yüz yirmi dokuz Büyük Buhran zamanına denk geliyor. Kriz Amerika'yı birkaç günde altüst etmiş ve on yıl kadar sürmüştür. İşte böyle bir ortamda, Coca-Cola kelimenin tam anlamıyla Noel Baba'yı kullanarak inanılmaz bir reklam kampanyasına imza atmış. Bu ilanlar o derece ilgi görmüş ki, Noel Baba'nın bir Coca-Cola icadı olduğuna dair şehir efsaneleri bile doğmuş. Aslına bakarsanız, bin dokuz yüz otuzlardan önce dahi, Noel Baba kırmızı kostümü olan, aksakallı, ak saçlı bir dede gibi resmediliyormuş. Hatta ekranda görebileceğiniz üzere, Coca-Cola'dan çok önce maden suyu satışı yapan White Rock şirketi dahi, Noel Baba figürünü reklamlarına kullanmıştır. Dolayısıyla, Noel Baba'nın Coca-Cola ile ilişkisi olduğu dedikodusu asılsızdır.